Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükürler olsun iyiyim arkadaşlar. Bir haftadır dipli köşeli temizlik yapamadım. Hadi dedim artık Aysun başla. Dün çünkü bayağı mutfakta oyalandım. O yüzden kesinlikle hiçbir şekilde e, temizlik olayına giremedim. Sadece böyle ufak tefek çamaşır as, onu katla falan derken öyle günü öyle gün bitti arkadaşlar. İnan bu arada tatlı tarifimi e, denemek için mutfağa giren arkadaşlar varmış, yorumlarda okudum. Hepinize kolay gelsin. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok güzel bir tatlı oluyor ve çok da bereketli. Abla çok yorgun gözüküyorsun diyenleriniz var. Evet, gerçekten beni çok iyi anlıyorsunuz. E, kendimi seyrettiğim zaman da zaten belli oluyor. Evet, yorgunluk var arkadaşlar. İnanın e, YouTube'u çok seviyorum. Instagram'ı çok seviyorum. Bunu zaten her fırsatta sö- söylüyorum. Buradan sizleri tanıdım. Sizleri de çok seviyorum. Ama e, inanın e, şöyle bir şey, kendime vakit hiç ayıramıyorum. Hem de hiç. E, aslında iki günde bir video attığım zaman inanın daha iyi oluyordu. Böyle her gün video atmak e, çok zor. E, ama çok güzel. Yani böyle değişik duygular. <laughs> Nasıl tarif edeyim size? Böyle her gün video isteyenleriniz de var. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Beni böyle severek izleyenleriniz de var. Aa, yorum yapan elleriniz de dert görmesin. Ama her gün video atmak samimi, samimi olarak söyleyeyim çok yorucuymuş. Yani her güzel, her güzel şeyin de zorluğu var. Bilmiyorum ne yapacağım ama şunu biliyorum, sizleri çok seviyorum. Şimdi temizliğimize salondan başlıyorum. Çamaşır makinem çalışıyor. Herhalde bugün iki posta çamaşır yaparım diye düşünüyorum. Hava da çok güzel. Birbirimizi böyle motive edelim ve temizliğimize başlayalım. Bana kolay gelsin. Her zamanki gibi sizlere de kolay gelsin canlar. Hadi bakalım başlayalım.
Benim bu çekmecede böyle çok öncelerden aldığım süslerim var. Yani bunlara gittim. Samimi olarak söyleyeyim, çok paralar verdim. Kaç sene önce diyeyim ben size. Bir yedi sekiz sene önce arkadaşlar, bayağı yani o zamanın parası. Bütün bu süslere ben iki yüz altmış T L para verdim. Fuzuli. Yani niye bu kadar sürekli aynı çeşit almışım onu da anlamadım. Şöyle göstereyim size. Gerçekten e, alışveriş yaparken her zaman mantıklı alışveriş yapmak lazım. Yani şunlara gittim. Ama o zaman da bunlar çok modaydı arkadaşlar. Gerçekten. Şöyle duvar ünitesini aldım ama çok pişman olduğum bir şeydir. Şöyle de aslında nasıl olur ki? Bilmiyorum ki ne yapayım. Kullanayım mı kullanmayayım mı? Ama yok ya. Çok doldurmak istemiyorum. Arkadaşlar çok güzel oluyor bu yandığı zaman. Şöyle bakın, yakayım. Şöyle fiskos masamın üstüne koyacağım. Arkadaşlar salon temizliğimi bitirdim. Ee, koltuğun üstüne ben böyle battaniye örtünce böyle daha çok hoşuma gidiyor. Özellikle kışın, yazın genelde pek yapmam ama kışın yapıyorum. Bir de arkadaşlar orkidemi böyle tam camın önüne aldım. Ee, burada arkadaşlar güneş ışığının yeterli olacağını düşünüyorum. Çok da fazla zaten gelmiyor benim bu tarafa. Ay ismini unuttum şunun. <laughs> Bunları çıkarttım böyle çiçeğimin etrafına. Böyle çok seviyorum evde. Şimdi o da öyle dursun orada. İnşallah güzel de böyle çiçeklerini açar orkidemiz. Ee, söylediğiniz gibi ben bu sapını da kestim. Ee, yorumlarınızı da okudum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için. Şuradaki süsleri de kaldırdım. Aslında buraya da böyle güzel bir tane bir süs bulursam ya, iyi olacak ama çok da fazla gerçekten eşyayı ben sevmiyorum. Valla şunlar bile, size samimi olarak söyleyeyim, şunlar bile gözüme o kadar çok, o kadar çok geliyor ki şu duvar ünitesi zaten benim için bir külfet. Sadece T V sehpası olsa yeter. Bakalım belki ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda değiştiririm diye düşünüyorum. Ama şu anlık böyle olacak. Şimdi salonumun kapısını cifleyeceğim ve benim artık bu odayla işim bitti sayılıyor. Kapılara sadece cif kullanıyorum. Domestos falan kesinlikle kullanmıyorum. Sararma yapar. Cifliyorum. Sonra da böyle iyice duruluyorum. Duruluyorum diyorum. İyice siliyorum ve işim bitiyor.
Kaşıklarımı, çatalımı, bıçakları, bir de böyle aygazın gözlerini de koydum. Şöyle sıcak suyu da açayım. Böyle çamaşır suyu, dom-, domestos karışımı yapacağım. Bunlar beklesin benim işim bitene kadar. Sonra böyle güzelce de durularım. Bunu da aradan çıkartmış olurum hem de. Çamaşır suyunu dökeyim. Bir de domestos. Bunlar böyle burada böyle beklesin. Benim şu parmağımın arası çok kötü oldu arkadaşlar. Böyle kabar kabar oldu. Bilmiyorum hani oradan tam net gözüküyor mu? O da deterjanlar yapıyor. Çocukların camlarını sildim. Battaniyelerini çırptım. Güzelce böyle serdim. Sirkelimi ben çok kullanıyorum arkadaşlar. Yani camın önü olsun, yer temizliği olsun. Ee, söylemiştim bulaşık makinesinin içine aynı şekilde böyle sürekli böyle elimin altındadır ve sık sık da kullanıyorum. Çok memnunum. Kokusunu zaten çok seviyorum. Şimdi süpüreceğim ama halim yok süpürmeye. Burayı süpüreyim. Hava da kararıyor. Hava kararınca gerçekten ben böyle akşam temizlik yapabilen bir insan değilim. Benim temizliğim gün ışığında olacak. Şimdi kalkayım. Güne enerjik başladım ama yavaş yavaş enerji de bitiyor. E, yemeğe ne yaparım inanın hiçbir fikrim yok. Neyse şu odayı ben bir temizleyeyim. Buradan bir çıkayım, Allah büyüktür. E, zaten mutfağı asla yetiştiremem. O, e, mutfak işimi yarın yapacağım. Ama benim niyetim de böyle banyoyu da temizlemekti ama artık yetiştiremesem de kalır. Yani yapacak bir şey yok. Hadi bakayım ben kalkayım.
Vazoların altlarını sildim, süpürdüm, camını da sildim. Bir tek kapı kaldı. Bir de bu dolapların içlerini sileceğim arkadaşlar. Bu kadar. Saklama kutularını arkadaşlar A yüz bir'den aldım. İçlerine çocuklarınızın oyuncaklarını koyabilirsiniz. Her türlü her eşyanızı. Ben böyle değerlendirdim. Böyle bir işe başladığım zaman e, dip köşe temizleyip çıktığım zaman inanın böyle içime siniyor temizlik. Ama böyle yarım yaptığım zaman yani bilmiyorum, o gece ben böyle bir rahatsız oluyorum. Yaptığımız tabii ki doğru değil arkadaşlar. Kendi canımız daha önemli, kendi sağlığımız. Sadece biz böyle kendimizi yıpratıyoruz. Ama e, yine iyi durumdayım yani, şükürler olsun. Eskiye nazaran çok iyiyim. Yani şimdi diyeceksiniz ki Aysun abla öyle diyorsun ama veya Aysun Hanım böyle diyorsun ama e, maşallah bayağı da ince temizlik yapıyorsun. İşte başladığım zaman da duramıyorum arkadaşlar. <laughs> Böyle dip köşe temizlemesini çok seviyorum. Her şey böyle elimden geçecek benim. Ben sepetlere çocukların iç çamaşırlarını koyuyorum. Ee, daha düzenli oluyor. Burada bir sepet dolusu oyuncak var. İnanır mısınız? Atmaya da kıyamıyor. Kimseye de vermiyor. Böyle kaldı. Artık eve gelen çocuklara veririz. <laughs> Ah, gerçi artık kimse de eve gelmiyor. Bu salgın yüzünden artık misafirlikler de bitti. Hemen orayı da sileyim. Büyük bir temizlik yapacağımız zaman kesinlikle sabah kalkmalıyız. Yani sabah erkenden saat sekizde bu işlere başlamalıyız diye düşünüyorum. Yoksa bitmiyor. Hemen e, erkenden de hava kararıyor arkadaşlar.
Çocukların odasını bitirdim. Bakın dışarıda da hava karardı. Vallahi böyle yine hallettik, bitirdik. Şükürler olsun. Ama işlerim de yarım kaldı. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olduğu kadar. Sirkelimi de buradan alayım ben hemen. Kullanmadıysanız kullanın derim yani bundan. Çok güzel bu. Çamaşır suyunda böyle kaşıklar bekliyor, çatal kaşıklar. Onları şimdi yıkayalım sizle birlikte. Burayı hallettikten sonra. Buranın temizliğini bitirdim. Ay şükürler olsun, vallahi bitti. Ay vallahi temizlik gibisi yok. Mis gibi oldu her yer. Şurada da su lekesi var herhalde. Hı. Böyle arkadaşlar. Ben böyle fazla kalabalık sevmiyorum. Hatta burada birkaç bir şey daha vardı. El kremleri, onları da kaldırdım. Ocağın aparatlarını buna koydum. Çamaşır suyu karışımına. Bakar mısınız? Benek benek oldu. Ay bana var ya bu konuda e, acil yorumlarda yazarsanız çok <laughs> sevinirim. Acaba şeyle mi şey yapsam, temizlesem, sabunla böyle tellesem, bilmem nasıl olur. Şimdi hemen başlayayım buna. Aslında aklıma geldi. Aklıma geldi de işte. Allah'tan bu kenar kısımlarında bir şey yok. Ama ben bir sabunla telleyeceğim bunları. Yani öyle olacak. Şunları şuraya alayım. Çamaşır suyuna böyle koymam da iyi oluyor arada sırada. Ay nereden yaptım? Vallahi çok pişman oldum şimdi.
Duruladım ama ben yine böyle içim rahat etmedi. Sabaha kadar bunları ben e, böyle boş suda dursun. Sabah kalktığım gibi tekrardan böyle bir süzerim ve yerleştiririm. Ne bileyim o çamaşır suyu kokusu falan olmasın. <laughs> En çok böyle dikkat ettiğim konulardan bir tanesi. Aman Allah'ım, Allah aslında içimden dedim Aysun aslında koymasam mı dedim, çamaşır suyu işte domestos karıştırdın renginde bir şey olur mu diye, ama oldu. Bakın birazdan görüşürüz ama canım acayip kahve çekiyor arkadaşlar. Normalde çaycıyım zaten biliyorsunuz. Benim gibi çoğunuz da çayı çok seviyorsunuz. Ama böyle bir kahve canım çekti, böyle bol köpüklü. Kahve yaparken tekrardan bir araya geliriz. Mutfağa geldim ve kendime kahve yapıyorum. Arkadaşlar yemeğimizi yedik, atıştırdık. Bu akşamlık böyle olsun dedim. Çünkü gerçekten yemek işine girişemeyecektim. E, dünden birazcık vardı yemeklerim. Allah'a şükür vallahi böyle hep dünden olunca çoğu insan böyle çok rahat oluyor birazcık da olsa. Eşim de bu akşam göreve gitti. Şimdi ben tek başıma böyle bir kahve içeyim dedim. Cam cezvem şu ana kadar sağlam. Herhangi hiçbir şey olmadı. Ama ben bu kupaya bayıldım. Bir daha gidersem inşallah başka böyle renkleri, başka modelleri de gelir. Oradan yine alacağım böyle inşallah. Arkadaşlar bir aksilik çıkmazsa yarın mutfakta temizlik yapacağız. Ah bardağım az daha düşüyordu. Bunu da böyle yapalım. Vallahi buraları falan herhalde hep sileceğim. Öyle gözüküyor. Bu akşam da Masumlar Apartmanı var. Saat kaç bakayım? Saat sekiz buçuğa geliyor. Ben de yavaş yavaş videomun edit işine başlayayım. Şu ocağın üstündeki şu lekeler, şu aparatındaki bu lekeleri aslında ben nasıl gidereceğim? Bir kere denemiştim bir yöntemle. O zaman gitmişti. Bakayım. Yine tekrardan herhalde o yönteme başvuracağım. Şimdi o yöntem derseniz BİM'den bir tane e, bir şey açıcı almıştık. Ne açıcıydı ya? Onu böyle kaynar suyun içine dökmüştüm. Şimdi ismini unuttum. Şimdi isim veremeyeceğim size. O zaman bu üstündeki bu siyah lekeler gitmişti arkadaşlar. Kahvemiz hazır. Ben şimdi salona geçeyim. Ve kahvemi güzelce yudumlayayım arkadaşlar. Gerçekten buna bugün çok böyle ihtiyacım vardı. Felaket. Yani çay, çaycıyım ama bilmiyorum nedense kahve içesim geldi.
Kapanışı yapmak için çocukların odasına geldim. Saat de bayağı geç oldu. Bugün temizliğimizi bitiremedik. Çünkü bayağı bir geç başlamıştım. Geç başlayınca da malum ev işleri kalıyor. Bitiremiyoruz. Olsun, sağlık olsun diyelim. Yarın kaldığımız yerden tekrar devam ederiz. Beni buraya kadar severek ve sıkılmadan izlediyseniz eğer ne mutlu bana. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlar, eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İnegöl'den kucak dolusu selamlar ve sevgiler.